Ömrümün sonuna kadar kalırım burada ama seninle asla evlenmem.
Alya Albora'dan şikayetçiyim. Evlenecek benimle. Ya nasıl olacak bu? Alya bu kapıdan içeri karım, Cihan da oğlum olarak girecek.
Her saniyesini merakla izlediğimiz Uzak Şehir yine ekranları kasıp kavurmayı başardı. Dizi milyonlarca insan tarafından izlenip beğenildi ve herkesin aklındaki tek soru Alya Cihan'la evlenmeyi kabul edecek mi? Bu konuyla alakalı şok analizlerimi az sonra sizlerle paylaşacağım. Cihan ile Alya arasında Boran Albora diye büyük bir gerçek vardı. Uzun zamandır bu lafı söylüyordum. Cihan abisi Boran için Alya ile evlenmek istemiyordu. Çünkü aklına o geliyordu. Onun eşiyle evlenmeyi kendine yediremiyordu. Ama Boran öyle bir videoyla karşısına yıllar sonra çıktı ki Cihan kararını değiştirip Alya ile evlenme kararı verdi. Peki Alya Cihan'a evet diyecek mi? Cihan Boran'ın videosundan Alya'ya bahsedecek mi? Alya Albora hapse mi giriyor? Cihan'ın peşindeki düşmanlar kim? Boran gerçekten öldürüldü mü? Ve en önemli sorulardan biri de Cihan'ın amcası Ecmel ona hainlik yaptı mı? Bu sorularla birlikte dizinin üçüncü bölüm reytingini de video sonunda sizlerle paylaşacağım. Çok çok büyük sürprizlerim var. Video izlemede kalın. Video yine dolu dolu bir video olacak. Süleyman kardeşiniz yeni bir Uzak Şehir analiziyle sizlerle. Eğer kardeşinize destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi biz uzun zamandır bu ikilinin bu evliliği nasıl kabul edeceğini merakla bekliyorduk. Ya ne olacak da bunlar evlenecek diyorduk. Senarist Boran'ı karşımıza çıkardı. Boran Albora düşmanın kendisini öldüreceğini bildiğinden ölmeden beş yıl önce bir video çekip avukatı İzzet'e vermiş. İzzet de o flash'ı Cihan'a verince her şey ortaya çıktı. Bu arada Cihan İzzet'i yakalamasaydı bu gerçek ortaya çıkmayacaktı. O yüzden İzzet'i lanetliyoruz. Hemen herkes İzzet'e bir kızsın. Hah, kızdığımıza göre analize devam edelim. Cihan abisi Boran'ın videosunu izleyince evlilik mevzusuna evet dedi. Sadakat Albora da sırf Alya'yı köşeye sıkıştırmak için onu şikayet etti. Ve Cihan'ın ifadesi alındı. Cihan'ın şartı da evlilikte. Alya kabul etmeyerek hapse uğurlandı. Özetimiz buydu. Buraya kadar sıkılmış olabilirsiniz. Şimdi net cevaplara gelelim. Alya evliliğe evet deyip hapse gitmeyecektir. Zaten fragmanın sonunda da dışarıda bağırdığını gördünüz. Devlete diyemez ki beni bırakın beş dakika bağırıp geleyim. Öyle bir şey olmayacağı için Alya'nın Cihan'ın evlilik teklifine evet dediğini anlayabiliyoruz. Alya'nın evet diyeceğini hepiniz biliyordunuz. Ben de uzun zamandır söylüyordum. Peki Alya nasıl evet dedi? Alya biraz korktuğu için evet dese de aslında oğlu için evet dedi. Oraya çocuğu getirten Cihan değildi. Muhtemelen yine o iş Sadakat'in işidir.
O bizim annemiz.
Çocuğu oraya getirip Alya'yı ikna etmeyi düşündü ve bence Alya da o yüzden ikna oldu. O bakıma Sadakat Albora'yı bu tür atılımlarından dolayı tebrik ediyorum. Alkışlamak istiyorum. Bu videoda bu tür esprili konuşmaları neden yaptığımı bilmiyorum. <laughs> Genelde bunu yapmam. Her neyse Alya evet deyip hapse girmekten kurtulacak. Peki gerçekten evet diyecek mi? Yani Cihan mahkemede hayır dedikten sonra Alya kurtulunca evlenmekten vazgeçecek mi? Tabii ki de hayır. Dizi Türk dizisi olduğu için böyle bir ters köşe beklemeyin. İlla o evlilik olacak. Asıl sizi meraklandıracak şey şu olmalı. Evlilik nasıl olacak? Olduktan sonra ne olacak? Siz bunu düşünün. Ben diğer konulara geçeceğim çünkü video çok uzuyor. Evet, Boran'ı düşmanların öldürdüğü de anlaşıldı. Düşmanın kim olduğu da belli değil. Ta ki şimdiye kadar Süleyman kardeşiniz düşmanın kim olduğunu çözdü. Cihan'ın yanındaki biri, şu an ekranda da görüyorsunuz, Halis Koroğlu düşmanın haini ve Cihan'a dost gibi görünüyor. Belli ki Boran'ın ölümünde onun da parmağı var. Bu Halis düşmanla ve Ecmel'le işbirliği yapıp Albora'dan silah geçirmenin peşinde. Cihan'ın karşı çıktığı tüm kaçakçılık işinin arkasındaki adamların haini bu kişidir. Yani Halis. Halis'in karakter analizini de öğrendim. Şimdi okuyorum, iyi dinlemenizi öneririm. Halis Koroğlu yörenin zengin toprak sahiplerinden. Azem Albora'nın en yakın arkadaşı. Yani Cihan'ın ölen babasının en yakın arkadaşı. Çevresinde temiz ve iyi bir insan olarak tanınsa da gün geçtikçe gizemi çözülecektir. Yani velhasıl içimizdeki hain budur. Hayırlı uğurlu olsun. Albora topraklarından silahıdır, uyuşturucusudur, her boku kaçırmayı hedefliyorlar. Cihan da bunlara izin vermediği için bunlar sınırdan geçiremiyorlar. Sözün özü bu. Bu malların yurt dışına kaçması için, mal derken uyuşturucudan bahsediyorum, sınır köyü olan Alboralardan geçmesi gerekiyor. Albora köyünün kontrolü de Alboralar'dadır. Başı da Cihan Albora'dır. Evet, meseleyi tamamıyla anladınız. Bu mevzuyu bu videoda artık konuşmayalım. Bölümler ilerledikçe Halis'in hainliğinin detayı da gösterildikçe videolarda konuşacağım, bilginiz olsun. Bu arada birkaç düşman zamanla görünecek. Şimdilik bir topluluktan bahsedildi. Bu topluluğun başına da Cihan'ın ve tüm Alboraların düşmanı olan Nadim'i koymuşlar. Nadim'in amacı Cihan'la savaşmak değildir. Bilginiz olsun. Bu arada Cihan'ın abisi Boran öldürüldü dedim ya. Bunu artık biliyoruz ama öldüren Nadim değil. Yani Baybarslar'ın bu işte parmağı yok. Demir'in Cihan'a yanlışları olacak. Bunu kendi de dedi ama şimdilik arka planda kalıyor. Bölümler ilerledikçe Demir'den farklı farklı şeyler göreceğiz. Yani gizem devam edecek. Dizinin geneli de şu an bayağı gizemli ilerliyor. Nereden ne çıkacağı belli değil. O yüzden de bayağı akıcı bir gidişatı olduğunu söyleyebilirim.
Evet, geldik Cihan'ın amcası Ecmel Albora'ya. Ecmel Albora düşmanla işbirliği yaptı mı diye soranlar için evet yaptı diyebilirim. Cihan da bunu anladı. Tabi amcasının bu durumu kabullenmemesi Cihan'ı kızdırdı. Cihan ileride düşmanı çözebilmek adına amcasını içeriden çıkarabilir. Onu çıkarana kadar da Cihan'ın amcası Ecmel Şahin'i yoldan çıkarmanın peşine düşecektir. Oğlu Şahin'e tekrardan gel Cihan'ı indir, ailenin başına geç diyecek. Şahin hain olur mu? Şimdilik spoiler vermek istemiyorum. Zamanla konuşacağım ama Ecmel haindir. Bunu kesin olarak bilin ama yaptıkları Cihan'a boyun eğdirmeyecektir. Cihan Albora düşmana karşı dik durmaya devam edecek. Tabi bir yere kadar. Bir yerden sonra Cihan sırf düşmanları açığa çıkarabilmek için bir plan uğruna düşmana gel silahlarını Albora'dan geçir diyebilir. Bunu da dipnot olarak söylemek istedim. Evet, geldik bölüm değerlendirmesine. Artık her hafta nasıl reytingleri sizinle paylaşıyorsam bir önceki bölümün değerlendirmesini de sizlerle paylaşacağım. Bölümün gidişatı çok çok iyiydi. Yer yer gerilim olsun diye ekstradan birkaç olay yarattılar. Birkaç flashback sahnesi oldu. Nare ile Şahin'in sahneleri olsun. Boran'ın ölmeden beş yıl önce çektiği video olsun. Onların gösterilmesi çok iyi oldu. Boran'ın sahnesi hakkında ne diyeceğimi bilmiyorum. Neresinden tutarsam boklu değnek derler ya. Ha işte bu da böyle bir şey. Ben o meseleye yorum yapmayayım. Yorumu size bırakayım. Aşağıya yazın, düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bölümde çalan şarkılar güzeldi. Hele Ahmet Kaya'nın o sahnede girmesi sahneye bayağı level atlatmıştı. Genel olarak bölüm artı puan aldı benden. Evet, geldik rating sonuçlarına. En sevdiğim kısma. Çünkü dizi on ratingi aştı. Tüm haftanın dizilerine fark attı. En çok alan dizi sekiz buçuk civarı bir şeydi. Uzak Şehir en çok alanı bile büyük bir farkla solladı. E böyle bölüme böyle rating. Bu çok iyi bir başarıdır. Senaryosundan kamera arkası ekibine, ekibinden oyuncularına, oyuncularından müziğine kadar her şey on numara. Umarım uzunca bir süre dizi böyle ilerler. Tüm dizi ekibini tebrik edip başarılarının devamını diliyorum. Evet, Uzak Şehir reytingleri ortada. Belli ki dizinin ömrü uzun. Siz de eğer videolarımı beğeniyorsanız bu Uzak Şehir maceramda yanımda olabilirsiniz. Süleyman kardeşiniz her hafta Uzak Şehir analizi yapıp burada olacak. Videolarımı kaçırmamak adına abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi ben gidiyorum Ahmet Kaya Korkarım türküsüyle araba storiesi atmaya. Niye demeyin, dünkü sahnede çaldığı için gaza geldim. Yeni videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.